Selam bebektolar. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Evet hamsiler, bugün yine bu oyunu oynuyorum. Bu oyunu ben ne zaman oynamışım hiç hatırlamıyorum. Bir iki sene oldu mu lan? İki sene oldu mu hatırlamıyorum da. Ya bunu Arda Kan sürekli istiyor. Abla tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna diye. Dedim bir çekeyim bunu. Ben de zaten seviyorum böyle simülatör oyunlarını. Burada ne yaptığımızı da unuttum ben. Bir garam vardı burada. Evet, herifleri banyoya mı atmıştım? Garaları banyoya mı atmıştım? Bir şeyler yapmıştım. Videosunu da izlemedim daha sonra da. O zamanlar izlemiştim. Neyse yazay duruyor bana dedi ki banyoya at. <laughs> Yine banyoya at diyor ya. <laughs> Ya sapık ilan edildim. Hamsiler, oradaki amacım aslında adamları banyoya atmaktı. Yakışıklıları banyoya atmaktı. Sanki yakışıklıları banyoya atınca sapık olmuyormuşum gibi. <laughs> Neyse saçmaladım iyice. Amaç o değil ya. Komiklik yapmaktı. Yanlış anlaşıldım. <laughs> Neyse. Bir kez daha oynayalım bakalım. Şimdi boyumu yapacağım yine. bir yetmiş dört değilim. bir elli beşim. Bir, bu bir seksen iki. Yuh, bir seksen iki olan kız var mı lan acaba? bir doksan kız mı? Yuh. <laughs> yüz on bir santim. Ben bir elli beşim ama yüz on bir gibi görünüyorum. yüz on dokuz, yüz yirmi altı, yüz otuz dört, yüz kırk iki, bir elli oluyormuş. Şimdi kıyafet ne yapalım? Burada neler yaptığımızı unuttum. Aa, kara cubuldak. Cubuldak kız. Torrem. Ana uzun etekli. Bir ara ay uzun etek görünce aklıma ortaokul geldi. Ortaokulda ilk başlayacağım zamanlar annem de şey diyordu. Aynı bu boyda etek giyeceksin diyordu. Giymemiştim. Pantolon giymek istiyorum. O kadar uzun eteği ben nasıl giyerim? Zaten benim yürürken ayaklarım birbirine dolanıyor. Setup neydi lan? Polis. Polis ne? üç, iki, bir. Polisi kapatabiliyormuşuz millet. Bir yorumlarda yazmış o zamanlar hatırlıyorum da setup'tan kapatıyorduk galiba. Şu an polisi kapattım. Ananı satayım, bir dokundum dışarı uçtum ya. Şu kediyi alacaktım. Evden bir anda uçtum. Pisi gel. Pisi. Pisi gel bana. Köpek mi la bu? Kedi mi? Ha bu köpek. Ay çok tatlı. Yerim ana. <laughs> Sesim çıkmadı lan. <clears throat> Köpkem benim köpkem.
Benim köpkem gel. Seni eve kaçıracağım. Seni şu kıza vereceğim. Merhaba. Dur köpkeği buraya bırakayım. Otur. Toçiko. Tamam bırak köpkeği. Köpeği bırak la. E bırak şunu. E köpek elimde kaldı. Ha gidiyormuş. Selamün aleyküm. Bay bay mı? He, he, seni vururum. Donun görünüyor. Giydiği don da don değil baksana. Tövbe station. Tövbe station. Ben çok namuslu bir girl'üm. Namuslu girl'ler boxer giy. <laughs> Şaka yaptım da. Şaka yapıyorum. Bunu ciddiye alan da ne bileyim. Bunlar ne lan? Füze mi? Pistol ne lan? Ben oynadığım zamanlar böyle bir şey yoktu oyunda. Oyun güncellendi mi? Bu ne oğlum? Aa bomba mı bu? Oğlum bomba mı bu? Bomba! Aha hepinizi öldürdüm şimdi. Acaba patlıyor mu lan? Bu L nedir? Patlıyor mu? Hmm. Patlamıyormuş lan. Oyuncak dinamiti koymuşlar oraya. Tüm hayallerim yıkıldı. Şu yan. Şu yan tüm hay- Aa bir kız var burada. Aa ben öldürmüşüm lan. Niye şaşırıyorum ki mal gibi? <laughs> Beynim yandı. Bir dakika şuralarda gezme şeyi yok muydu ya? Şuradan mı geziyorduk? My sweet. Bu ne? Ohol. Evet çocuklar bugün size namuslu girl nasıl olunur? <laughs> Namuslu girl nasıl olur onu anlatacağım. Bakın salaklar. Namus herkes için geçerlidir. My house. Burası benim kenef evim. Ee, bura neresi? Ben buraya oynadığım zaman görmemiştim. Aa hokey. Masa hokeyi. Keşke bir kişi daha olsun oynasak. Torrem. Torrem. Oyunda bile yalnızım. Lanet olsun. O zamanlar karaları kızları banyoya atmıştım. Bin. Ha, ailem biniyorduk. Dü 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 dü. Dü dü. Belki yakışıklı bir oğlan alırım arabaya. Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede yakışıkları havaya basarım. Sağa çek sol çek bir caka atarım. Gözlüğümü takar bir de gaza basarım. Uf yeter babasını satarım. Aman her yere toz dumana katarım.
Tamam in yeter. Bas gaza Hatice, bas gaza. Aa simit. Balon. Ben yüzeceğim kardeşler, gidiyorum. Giysilerle yüzen ilk mal. Oh. Ne güzel şimdi üf, denize gitmek vardı be. Yüzme bilmiyorum ama gitmek isterdim. Yüzsene salak karı. Aa yüzmüyor. Mal giysilerle yüzmüyor. Uçayım bari. Hmm. Simit bırakın da salak karı. Başka ne var? Hot Spring. Hmm. Aa helikopter var. Hot Spring ne lan? Ben burada yakışıklı olanlar göremiyorum. O zamanlar vardı. Vardı o zamanlar. Hani şimdi yakışıklı olanlar yok. Hep kız görüyorum. Aa polis. Şerefsiz. Sen beni yakalamıştın. Beni öldürmüştün. Bura polis yeri mi? Gireyim bakayım. Aa nezarethaneye bak. Klozet, el yıkama yeri, yatma yeri. Bu nasıl nezarethane lan? Bu ne lan? Bu matkap mı la? Silahmış. Aha da babanızı sattım şimdik. Aha da. Uuu. Çok tehlikeli ve çok seksiyim. Bittin sen kızım. Bunu nasıl vuracağız lan? X'le mi vuracağız? Aa cezaevinde sevgilisi mi varmış? İnanmıyorum. Kızı vurayım mı? Sen çocuk. Sen çocuk. Aa mapus yatağı yatağı bitir. Yollar yine. Aa içeri de girdim. Sen çocuk. Beni takip et. Gel. Beni takip et gerizekalı. Gel. Çocuğu kaçırıyorum. Cezaevinden çocuk kaçırıyorum lan. Ananı satayım. Tehlikeye gel Rıza baba. Kez böyle bir çılgınlık yapıyorum. Ayağa nasıl kalkacağım lan?
Bin çocuk. Bin salak. Yanıma bineceksin gerizekalı. Atla. Salak kafalı binsene gerizekalı beyinsiz. Aram Burstik ne lan? Oturduğum yeri mi beğenmedi acaba? Beyinsiz beyinle sıçtım. Gel salak şey. Polisi sıfır yaptı ki ondan gelemiyor herhalde. Gel. Kucuğuma alacağım seni. Gel bana. Ha bu silah at yerinden ya. Uy. Uşağın sırtına bindim lan. Benim eve gidelim güzel çocuk. Oh! Çocuğu eve getirdim. Çocuğun sırtına bindim. Kaçma lanet olası gel. Ya bir şey yapmayacaktım. Öpecektim. <laughs> Ya. Öpecektim. Tipsiz çocuk. Sen tipsizsin sen. Ben seni cezaevinden kurtardım. Bana teşekkür olarak bir öpücük verebilirdin. Kardeş. Kaşmer'in oğlu. Zalımın oğlu. Neyse başka yerlere gideyim. Şerefsiz çocuk. Ee, tenis kortu varmış. Hmm. Merhaba bitches. Ne yapıyorsunuz burada? Demin kaçırdığım çocuğa benziyor. Follow me. Çık lan. Ben çocukla konuşuyorum. Ya follow me işte de ananı ya. Ya ayağa kalk, sen niye yere çömeliyorsun kızım? Ya niye ölü taklidi yapıyorsun? Evet, sevdiğim adam geliyor. Doğal davranmalıyım. Yere çömel. Evet, doğal davranıyorum şu an. Bu benim en doğal halim. Computer room. Ne lan? Ha, okul. Okulun içi. O bilgisayar iyi oyun, oyn, oynanır diyeceğim de. Biz okulda bilgisayar dersi görürken yıllar yıllar önce Paint'te bir şeyler çizdiriyorlardı bize. Bir de bir şey vardı. Show Games diye bir şey vardı. Orada oyun oynardık. Show Games'te. Ee, on, bilmem kaç dolar mı? Ne? Donat aldım. Police Station. Demin gittiğim yermiş. Şerefsiz kaçıyoruz. Şerefsiz ve şey bilmiyor. Değer bilmiyor. Bu beni çok üzdü. Bu ne lan? Burası ne? Üf, tip tip yerler. Karate.
Tamam, şu elindekini yer misin? Elindekini ye lanet olası. Yedim hangurimi. Gördün ne? Ölü mü bura? Ölü mü var burada? Bu ne lan? Bunlar ne böyle? Ali Rıza Bey. Korkuyorum. Bir maske var burada bak. Jason'ın maskesi. Jason'a mı özendiniz lan? Manyaklar. Jason'ı ben sevmiyorum ya. Ne var başka burada? Bura nereymiş? Böyle bir alan. Aa, Luna Park. Ama bir tek dönme dolap var. Lanet olası. Bir tek dönme dolabı ne yapayım ben? Başka oyuncak yok mu? Bakayım biraz döneyim. Bineceğim. Otursana kızım. Salak mı sen? Lanet olsun. Pul. Pul. Aa. Bakın ne güzel. Ama yüzmüyor. Çünkü yüzmeyi bilmiyor. Ben de bilmiyorum. Dressing room. Burada soyunup giyiniyorum galiba. Evet. Evet. Sen burada soyunurken buradan geçen yakışıklı çocuklar da sana bakacak. Var bir saçma hayalimiz. Aa, kütüphane. Kütüphane de varmış burada. Merhaba kızım. Ölmek nasıl bir şeydir diye bir kitap yazacağım. Ve seni orada öldürdüğümü, nasıl öldürdüğümü, nasıl öldüreceğimi göstereceğim. Fuck you! <laughs> Library, Cloth Shop. Ne bu? Giysi. Shop. Aa mama, hamburger var burada. Ben açım. Açım. Hocam. Hoca mısın sen? Açım lan. Açım, açım. Pipime tekme attılar. Pipime tekme attılar. Kamuflajda giyeyim. Öf. Bakayım polis yine sıfır mı? Evet, polis yine sıfır. Tamam. Nerede geziyordum? Teacher room'daydım.
Evet, hocalar gitmiş, laptoplar bırakmış. Hepsini çalıp satsak dünya para eder he. Bu ne lan? Aa, bu ne lan? Ben oynadığım zaman böyle bir şey görmemiştim mi? Hatırlamıyorum. Var mıydı böyle bir şey millet? Hatırlamıyorum ki. Ay ne tatlı. Gördünüz mü? Deniyorum. Ya çok tatlı. Salıncağa sallanayım mı? Otur. Evet, ayakta sallanıyorum. Çünkü ben oturmayı bilmiyorum. Kıçımda kurt var benim. Ben oturmayı bilmiyorum. <laughs> Evet, böyle sallanıyor bir de tutmadan he. Otobüste kızlara artistlik yapmak için hiçbir yere tutunmadan duran erkek. Bu ne? Ay ayıcık. Aa, çok pahalıymış. Lanet olsun, hiçbir şey alamıyorum. Her şey mi pahalı olur ya Ali Rıza Bey? Kafeye bakalım. Kafede neler var? Anam, ayıcık var. Burada da bir ayıcık var. Ben ayıcığı istiyorum. Teddy benim ol. Teddy benim ol. Olmuyor. Neymiş bu? Basketbol şeysi. Şeyi. Neydir o? Unuttum. Sahası mı? Bu ne? Teleferik mi varmış burada la? Aa, ben bilmiyordum. Teleferiğe nasıl bineceğim? Ben de bineceğim. Huu! Ay çok güzel. Abi hayallerimizi yaşayamıyoruz ama oyunda görüyoruz ya. Böyle oyunlar daha çok olsun. Baksana. Teleferik. Aa, geldim. Buradan aşağı kaya kaya uçayım mı? Evet, kız garda etekle yürüyor. Çünkü rahatlık batmış. Çünkü o zatürre olamaz. Şimdi burada yakışıklı hiç kimse yok mu ya? Ben eve adam atmak <laughs> istiyorum. Eve atma, adam atmak istemeyen de ne bileyim. Bu ne? Aa, hemşire hanım. Benim bu aralar libidomda sıkıntı. <laughs> Libidomda sıkıntı var. Bana ilaç ver. Git çabuk bir erkek bul. <laughs> İlacım bu. Oğlum burası nasıl bir yerler, bir yermiş lan? Burayı görmemiştim ha. Bak. Hatırlamıyorum çünkü. O ne lan? Kızın pantolonu göt mü? <laughs> Göt. Açıktı arkası lan. Yanlış mı gördüm? Oğlanla kız neyin peşindesiniz lan?
Tamam sevgili olabilirsiniz de niye birbirinizin götünden ayrılmıyorsunuz? Adam tuvalete giderken sana mı soracak? Bu ne saçma ilişkiler. Buraya gelmiştim. Burayı biliyorum. Şu helikopteri alayım bari. Uşak bulamadık ki uşak atalım. Karı atmıştık. Gene karı mı atsak lan? Dur bakayım. Dikkat dikkat. Dikkat dikkat. Eğer yakışıklı çocuklar yoksa bu şehri yakarım. Yakarım bu şehri. Hepinizi öldürürüm. Hepinizi. Ateş ediyormuş lan. Harbi ediyormuş lan bu. Ana ediyormuş lan bu. Neyse atla buradan aşağı. Ben yapmadım. Ben yapmadım Ali Rıza Bey. Ben yapmadım. Hmm. Bakayım cezaevine gene birileri var mı? Çocuğu cezaevinden kurtarıyoruz. Anasını satayım. Şey yapıyor. Eve götürüyorum. İyilik yapıyoruz. <laughs> Evet, cezaevinden kurtardım. Evde teşekkür amaçlı bir öpücük istedim. Evi terk etti. Dolandırılma hikayesinin böylesi. Ulan ateş ettiğim için herkes eve mi kaçtı? Ne oldu? Oy tanrım ya. Bir erkek bulamadık. Bugün de işlerimiz kesat. Of. Burada var mıdır? Aa kız varmış. Aa kız varmış lan. Ulan hoca yok. Neye el kaldırıyorsun salaklar? Dur şu turuncu kafalıyı alayım. Pardon, turkuaz kafalıyı. Merhaba. Ya follow me derken çantayı bırak salak karı ya. Ya yine facia. Ya <laughs> kafam kızın götüne girdi ya. Niye böyle şeyler oluyor? Gel. Kızlara, erkekleri alamıyoruz. Bari kızları alalım. Gel la. Erkekler gelmiyor hamsiler. Hemen kaçtı gördünüz. Kaçan erkek olmaz. Olmaz bu ilişki. Eve gidelim canım. Lan burası değil. Ev ev. Gel uyuyalım. <laughs> Ya çok kötü yanlış anlaşılacağım. Bizim banyo nerede? Kızı banyoda öldüreceğim gene.
Lan banyo burası değilmiş, ananı satayım. Lan ne oldu, bana girdi, Allah belanı vermesin. Tövbe tövbe ya. Kız kaçtı mı? Kız nerede lan? Ha, kız buradaymış, gel. Ananı satayım kapı gibi. Ananı satayım böyle işin. Cidden anasını satayım ya. Neyse. <laughs> Merdivenden aşağı inmeye bakın millet. Bak bak. <laughs> Sen köpek iniyor. Aa, bodrum. Kızı burada mı öldüreceğim? Ama burada öldürmek için alet yok. Dur tekrar yukarı çıkalım. My house. La bizim şey neredeydi? Kız ne yapıyor lan? Yuh! <laughs> Ne oluyor Ali Rıza Bey? Ne oluyor? Tövbe tövbe ya. <laughs> Diyorum bu kız niye çırpınıyor? Ha, buldum. Banyo neredeydi lan? Banyo bura mıydı? Bura değilmiş. Kızım. Garip garip hareketler yapıyorsun. İnsanı çıldırtma. Salak salak şeyler yapma. Gel girelim şuna. Ben seni burada öldüreyim. Sit down. La sit down. Olmadı. E ben bunu niye kucağıma alamıyorum? O zamanlar alırdım. Otur. Otur köpek. La otur. Ya otur da. Nerede bu kız? Aa kız yok oldu lan. Ananı satayım, kız yok oldu. Kız. Dans edelim gel. Ana kızı yok ettim millet. Ha otur. Doğru, neler oluyor? Şuradan bakıyorduk. Ne yapıyorduk biz bu kızı? Kaçma. Kaçma. Başka ne var burada? Club mı? Dans varmış. Dans et. Disco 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 disco. Ya bu karıya bak. Kaldım belaya karıyla ya. Karıyla belaya kaldım. Yuh kız içime girdi. Ananı satayım. Ah, Ali Rıza Bey neler oluyor ya? Geberteceğim seni.
Öleceksin. Geber geber geber. Bugün de başarılı bir karı öldürme. <laughs> Tövbe tövbe. Tabii de kimsenin öldürmek istemem de. Ne bileyim. Komik oluyor. Oyunlarda tabii. Ya bir yakışıklı alamadım ya. Yakışıklı yok mu? Kızlarla güzel olmuyor bu iş. Eğlence. Ben arayırım macera, eğlence. Şu motora bineceğim. Ne oluyor lan? Nereye gitti bunun kontrolü? Hey merhaba. Eceniz olmaya geldim lanetler. Ananı satayım, otobüs. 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 Re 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 re. İçinde uşak vardır. Uşak. Yokmuş. Aa, spor yapıyorum mallar. Dur bakayım, belki yakışıklı bir uşak bulurum burada. Sağ eller havaya. Tıt tıt tırırı. Pırlantalar buraya. Tek taşımı kendim aldım. Tek başıma kendim taktım. Şurada bir çocuk gözüme kestirdim. Çok kalabalık kasıyor. Ya. Ya. Ölü taklidi yapıyorum, al beni. Koca insan al beni. Ne mi? No mu? Aa. Aa, uşak beni istemiyor. Geber o zaman köpek, geber. Evime kaçayım hemen, beni kimse öldürmeden. Heh, uşağı öldürdüm. Benim olamıyorsun, öl o zaman. <laughs> Her neyse hamsiler ya. Bunu tekrar Arda Kaan istediği için oynadım. Ya o zaman garip biz tamamen atmıştık L'nin içine, küvetin içine. Niye bu sefer atamadık ya? Tuhaf tuhaf bir şeyler oldu, ben anlamadım. Her neyse, yine de umarım videoyu beğenirsiniz. Çok istediği için oynadım. Yoksa oynayacak değilim yani. Eğer bunun başka oyunları varsa bir de oynamadığım. Bunu çok oyunlu oynadım ben ya. Bu School Simulator'ların. Oynamadığım varsa yorumlara yazın da gene oynarız ya. Seviyorum bu tip oyunları. Ben biliyorum ben böyle oyunlara ya. Hele böyle Luna Park'lı kumsal olan yerleri çok seviyorum. <laughs> Her neyse, umarım beğenirsiniz videoyu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.